Search'ü bin kupa yapıyoruz. Ya da bunu oynamayacağım ya. İngilizce gelmesin. Erkek olsun.
No time, gotta move.
Banana. Bismillah. S M R. Arapça. Selam. Oo! Dün ne olduğunu görseydiniz. Ya ben adamlarla konuşmak için buradayım ya. Asap altı yedi. Tomar bir iki üç dört beş. Ananı. Güzel bir oyuncu gelsin.
Let's go, come on, zip zip.
Ondan var. Şaka lan şaka. Söyleyeceğimi sandınız. Bu şarkıyı işi Ç T katı katı. Umarım Türkçesindir. Ana. <laughs> Ya bugün böyle geç. Lütfen güzel bir oyuncu gelsin.
Can't believe I have to do this. This is I'm just build a team.
Mükemmel karma. Speaker Armada. Speaker Armada. Speaker Armada. Neden hep bunu söylediğimi hiç bilmiyorum. Bunu kazanırsa adamları döverim oyunda.
See ya!
Aynen aynen. Söyleyeceğimi sanan çocuk. Şöyle bir video yapayım mı? Ananı. Neden videolarıma like atmıyorsunuz? Bu videolar için çok emek veriyorum. Neden abi abone bari olmuyor? Yalnız adam ana koymuş ya ismini. Ben bir yerden hatırladım. Hani Samet Karataş e, bir Roblox'un en sinir bozucu oyununu oynarken onun şöyle yine yakalandım. Ananas, ananas, ananas yapmıştı. Ananas. Ananas mı veriyorsun Samet Karataş abi?
Tamam Karataş abi bunu izlersen çok kötü yorum atar bana. Ya aslında o kadar kötü değil. O abi çok seviyorum, like'ım. Ey! Şey! Eşek sesi. Yalnız boğazım acıyor. Eşek. Ya yeter ya. Ölürsen ben senin anneni... Şaka lan şaka. Ben normalde sakinim şu an. Bilmiyor musunuz?
Let's settle this beef.
Arapçanı da güzel bir oyuncu çıksın. Pro oyuncu çıksın. Benim kupa kastım bir.
My foot, your face, it's on.
Ya selamun aleyküm diyecektim. Belki kimse diyecektim.
Okay, challenge accepted.
Hazırlığına başlayalım.
Let's party!
Ananı. Ya ben ne dedim?
It's party time!
Gel gel. Smart oğlum bak. Smart ne alaka kanka? Bak seni öldürürüm. Oyundan. Arkadaş olmasa herkes ananı. Ay! Bak ölürsen bir gram yüreğin varsa beni öldür lan. Bir gram yüreğin yoksa beni öldür lan. De bir saat sonra. İki saatte diyebiliriz. Keşke şaka olsaydı. Ama gerçekten ciddi şaka şaka. Ah. Smart Board. Beni bir gram yüreğin varsa beni öldür. Yoksa yani. Dislike atacağım. Ananı abi şaka yapmıştım. Bu adamı kapat. Yok. Oyunda. Uh. Oo. Bay bay. Edgar beni öldürecek. Yemin ederim iyi oynuyorum. Aa! Bak abi lütfen. Sepeger Armada'yı sevenler parmak kaldırsın. Ananı. Bak.
Yeni serada beni atacaklar izle. Sus baba piro bak. Annenin. Ha bunu Spike ne alaka? İyi oynamıyorsanız ananıza söverim gerçekten. Tövbe tövbe. Şaka lan şaka. Anasını da sor. Lan o şaka. Biz dört arkadaş. Dört insan. Mahmut. En delimizdir. Bombalıp gel, patlayıp gelsin. Gelsin ileride. Geldi. Ya abi. Abi ciddiyim. En zekimizdir. Ben nasıl en nazlımızdır. Ben nasıl koşuyormuşum ayol? Taktik seçtim. Yemin ederim o onu ezberleyemedim ama hala da aklımda. Bunu nasıl ezberleyeyim abi, çok zor. Taktik oldum, haberiniz olsun. Yapmak istiyorsanız etkisinizi buradan alın. Bak bu sefer troll fake yapacağım adamlara. Troll fake yapacağım. Bize huzur lazım. Bize burun lazım. İki kişi bana saldırıyor. Adamları şimdi. Bak bunu kazanırsak sizi seveceğim. Kazandıracağım. Oradan fake atarsan buna uuu headshot. Daha iyi. Uy Jesus tut. Aa sorusu görev gelmiş. Şükür aga ya. Şükür ya.
Somebody call for Surge!
Oğlum. Lan uzun sakalda var ya. Aşa benzeyen bir adam var ya. O neden aş?
Ne biçim Soru sormayı kesseniz olmaz mı? Oğlum sen geminisin. Yalnız geminin şeyi çıkıyor. Google Gemini çıkıyor. Onu bilenler var. Sadece çok önemli bir güncelleme geldi. Murt sana bir şey söyleyeyim mi? Bize huzur lazım. Bu bize huzur lazım. Nereden giderse gitsin bizden kurtulamaz. Evet biz çünkü iki arkadaşlıyız. Ne için taktik? Spike de Spike. Spike de okumayı biliyorum, merak etme. Oo, oo. Ya bak oğlum ben senin de ananın da bacının da. Ne biçim söz ya? Söz ve Atatürk. Çok güzel söz değil mi? Söz demişim. Söz, söz var ya. Yemin ederim söz diyecektim. Sürge. Söz tuttu mu? Hay ben senin ultine başlayacağım şimdi bak. Kanka bak ölürsen vallahi benden değil. Sen ölürsen ama benden günah. Kral çok kötüsün. Ne? Ay yanlışlıkla oynamışım. Şüphelenler bak. Seni bir gün ağzından tutacağım, ne diyeceğim söyleyeyim mi? Oğlum bak ananı bacını karını kızını. Nineni seviyorum. İyi oyuncu. Yemin et. Abi ben Surge'da prolaştım lan. Bir anda. Bir de bir anda. Ben Beni selamlasın. Bak. O zaman en sevdiği karakter Spike. Diyecektim ki. Kit demişim. Kit dermişim. Evet Kit. Eskiden benimki de öyleydi. Sorusu, ilk önce sorusu vermişti B S bana. Ondan sonra da Kit çıktı. Aşamalı da efsane bir karakter çıktı. Öldürürsem var ya seni. Seni gebertirim.
Senin ben sıfatını seveyim. Soru çıkıldı. Soru ne diyor? Söyleyeyim mi sana adamı? Seni ben ananı bacını karını kızını. Adamlarsa gelsinler lan buraya. Ne olacak sanki? Yeni ruhtan asacaklar galiba. Özür diliyorum. Kusura bakma. Darı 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 darı. Ya bak ne kadar kötü oyuncularım var mı? Kanka lütfen. Galiba ne takası var? What? Alfa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ben senin beşe beş nokta da bir şey diyorum, bir beşe beş nokta beşe beş nokta. Hadi ucuna gel.
Come get it.
Hadi ucunda. Tamam, benim mucizelerimden var. Mına kral gelsin. Minar Nizam gelsin.
It's time for some action.
Selamun aleyküm. Benimki neden gelmedi? Benimki gelmiyor.
All right, you get a kick out of this.
Merhaba kanka. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi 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 bak ben şurada pusayım. Hadi ya. Bin kupa yapmak istiyorsan keşke. Azimli ol. Search. Azimli ol. Sen, sen çok iyisin. Ama o da. Ne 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 ne. Oha oğlum bir canım neden var? Abi bu Search'ün prosu tek benim bence. Ya bazı bak arkadaşımın ikinci hesap istedi. Çalarlarsa diye. O da Search'ü seviyor.
Mind your manners.
Ne girmeniz? Sana bak girmeniz. Ne demek olduğunu da bilmiyorum.
Ölürsen, ölürsen, ölürsen. Çıkın şın, çık çık şın, çıkın şın, çık çık şın. Oğlum şaka yaptım lan. Bir şey bilmedim. Sadece şarkı söylemek istedim. Ölme bak. Lütfen Allah'ını seversen. Allah'ını seviyorsan. Allah'ını seviyorsan.
You're so corny.
Yeter ya. Herkes neden sıfır sıfır? Search. Lütfen benim için yap. Search. Lütfen benim için yap. Yeter. Neden Search istiyorsun? Ben oyuncular değil mi? Ya bir de ultim küçüldü ya. Ultim küçüldü. Ultim küçültmek ilk size gösterir. Search lütfen. Search bunu hatırla. Yıldızları geri ver. Ah. Yıldızları geri ver, geri ver, geri ver, yıldızları geri ver. Huf huf. Yeter bak. Sadece biz kaldık. Abi ben ne biçim oynuyorum gerçekten size? Bu çocuk ne biçim oynuyor değil mi? Ananı severim beni öldürürsen. Hay ben seni... Karımın hızını şaka lan şaka. Sadece, sadece bin kupa yapmaya çalışıyorum. Öyle ağzıma açtığında kapatıyor kapıyı. Eksi oldu.
Free refills on Foot Punch.
Oğlum lan. Ne yaparsanız yap. O adam hala da gelmedi. Yarın da oynarız dedi. Yalan.
Yıldızlar geri. Benim yalnız yeni şarkım olacak. Ee, yıldızları geri ver diye. Söyleyeyim. Ne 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 ne. Bunu da boktan alabilirim. Şaka şaka olmayacak. Yıldızları geri ver, geri ver, geri ver. Diyeceğim. Geri ver diyeceğim. Ondan sonra o da en son yıldız mı? Hayır, abartma lan be. Kendine bin beş tane canı varmış. Sorusu. Yıldızları geri ver, geri ver, geri ver. Yıldızları geri ver, geri ver, geri ver demiş. Maysa uzun sakal. Yuko ben seni. Hesap. Abart. Ma. Sosyal oynayan, oynayan kazansın dedim, ben de kazandım. Arkadaşlarım olmasın. Hayır sen sıra oğlum bu. Şunu. Yani ya. Abi abartma ya. Olsun. Bence zaten. Bize otuz sekiz lazım. Aa. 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 Ay. Neden öyle dediğimi söyleyeyim mi? Çünkü havaya çıkabilirim. Kuşa bak. Kuşa bak. Kuş. Sizi bilmiyorum. Soru. Tavuk ayda kaç yumurta yapar? Bir eli beş bin puan. Sorunun cevabı beş miydi? Hayır. O zaman seçebilir. Sor, sor. Kara geceler üzerime gökler. Her gün çok sesim var. Yok ses değil kanka ya.
Super rare.
Yaptık. İki tane var. Hadi bismillah, güzel bir şey. Güzel bir şey çıkmazsa oyunu söyleyeyim. Bak. Öbür hesabımdaki her şey çıkmaya yok. Sen yemin ederim.
Stay tuned next time.
Bayağı çok eskiden de o da adı benim. Hala daha alacak. Bak bu arkadaşım var ya. kırk yedi karakteri biriktirmiş ya. Aha.
Time to drop some noise.
Eskiden daha iyilerdi. Eskiden daha çok karakterleri vardı. Daha dört bin yapmışlardı. O yüzden azıcık sinirlendim yani. Allah. Oynamaya sonuncu bir tur. Son bir turdur yemin ediyorum. Bir dahaki videomda belki bin kupa alabilirim.
Somebody call for Surge!
Hadi bakalım. Şimdi size bir... Oha! Şeriketi öldürdü. Şeriketi öldürdü. Galiba çok az canı var. Şeriketi öldürdü. İşte geliyoruz onu öldürmeye. Kitimi öldüremezsin. Canım gidiyor. Edgar geri kendilerini öldürdü. Şeytani. Anam. O işareti bir daha görmek istemiyorum. Bu ye. Bir dahaki videom daha iyidir.